Ay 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 şuna bak. El emeği göz nuru işte bunlar. Şimdikiler bunların değerini bilmiyor şekerim. Al canım al koy. Yani şimdi Asucuğum çeyizinde eksikler var. Eğri oturalım düzgün konuşalım değil mi canım? Ama hiç merak etme. Ben organize olacağım. Eksik parçaları eşe dosta dağıtacağım. Yetiştireceğim ben de.
Allah razı olsun ablacığım.
Sen uzat bakayım elini.
Ne?
Elini elini uzat. Bakayım. Ay, <laughs> baksana bu iş ellerle ince iş olmaz ki, iğne oyası falan. Odun gibi bunlar be.
Yuh! Sağ ol yani. Sen de bir genç kıza nasıl iltifat edilir bayağı iyi biliyormuşsun.
Torpil bekleme Nurseda. Necibe abla bu konularda adaleti temsil eder.
Aa, hangisi benim? Hangisi?
Bu şekerli olan sizin, evet.
Ama çok teşekkür ederim. Çok mersi. Bekar mısın sen?
Evet.
Ha, çok güzel. Dur o zaman bakalım. Nerelisin sen?
Bursa.
Hı. Boyun?
1.68.
Kilo?
48.
Üniversite?
Mezunum.
Şehir dışı?
Olur.
Heh, tamam. Sana uygun 37 tane aday buldum. Bak, bu nasıl?
Aa, orada dur Necibe abla.
Nerede?
Orada. Yani Ebru benim. Yani o iş bende. Bu aralar üzerine çalışıyorum. Sen bana odaklan.
Aha, tamam canım, tamam merak etme. Şey, bana bak kız. Kiralık ev falan baktınız mı?
Vallahi istemeden sonra düşünüyorum. Hem mutfağı genişçe olmalı. Yani tabii bir de odalar kaç oda olacak, kaç salon olacak. Yani çoluk çocuk olacak. Yani bunları düşünmek lazım.
Oo! Yavaş. Sen de bayır görmüş minibüsçü gibi aldın vitesi boşa saldın yokuş aşağı. Bu ne be?